Kolum yetmiyor arkadaşlar. Bana batırırsın sen beni.
Annem aynı anda doğurmuş, ayrılamam.
Hayır. Pardon abi. Pardon abicim.
İstemiyorum. Artık ben havuzun diğer köşesinde takılacağım.
Bu abim niye böyle trip takılıyor ben anlamadım yani arkadaşlar. Hiç de bir şey yapmadım. Biliyorum.
Al kameranın arkasında halk izliyor şu an bu videoyu. Yine ödül bedava gitti oraya.
Buradakileri halktan saymıyor musun sen? Yengeç gibi hissediyorum kendimi şu anda.
Bu sefer harbi gidiyordu.
Ürün yerleştire gibi çıkıveriyor aradan ya.
Döveceğim bu çocuğu şimdi ama ha. Ya gir gir içine gir abi. Keşke, keşke her şeyi söyleyebilsem şu anda. Al mikrofon ıslandı Kadir. Kız sana, kız sana.
Niye zikretmedin bu kadının adını bana?
Sana ne? Sana ne?
Rahatsızlık duyacak belki.
Sana ne?
Kötü falan değilim. Gayet iyiyim. Her zaman iyiyim. Sadece...
Sudan korktuğum için birazcık böyle
Aha, özledim özledim.
Bal kötücüyü.
boğacağım galiba kendimi.
Uzaklaş benden.
Uzaklaş benden.
Patlamıyor. Evet, son yarışmamıza geçiyoruz ve ben daha bir yarışma bile kazanamadım. Teşekkürler. yirmi bin lirayı da alamazsam cidden ağlarım yani.
Ağlarım. Mutlu değilim. Hem de hiç. Ne yaptım ben bu yarışmalarda? Hı? Niye böyle oldu? Hadi söyle bir şey ne olur. Ne olur ben ne yaptım?